Herkese merhaba. Steven Spielberg'in Jaws filmi şimdiye kadar yapılmış en iyi filmlerden biri olarak kabul edilir. Filmde Quint isimli karakterin USS Indianapolis'in batışını anlattığı sahneyi hatırlıyor musunuz? Eğer filmi izlemediyseniz bu sahnede Temmuz 1945'te yüzlerce Amerikalı denizcinin gemileri bir Japon denizaltısı tarafından batırıldıktan sonra Pasifik Okyanusu'nun soğuk sularında nasıl mahsur kaldıkları anlatılıyordu. Aslında filmdeki monoloğun son cümlesi bu olayı güzel bir şekilde özetliyor. 1100 adam suya girdi, 316'sı çıktı ve geri kalanlar köpek balıklarına yem oldu. Aslına bakarsanız filmdeki olaylar genellikle abartılmıştır ancak bu sahne tamamen gerçek olaylara dayanıyor. USS Indianapolis isimli bir gemi gerçekten de 1945 yılında bir Japon denizaltısı tarafından torpillendikten sonra batmıştır. USS Indianapolis'in batışında yaşananlarsa tarihteki tek ölümcül köpek balığı saldırısı olarak kabul edilir. Öyle ki batan gemide yaşananlar denizciler arasında yıllarca korku hikayeleri olarak anlatıldı. Ancak bu olağanüstü geminin hikayesiyle ilgili çok daha fazla detay var. Barış zamanında inşa edilen Indianapolis, Franklin Roosevelt'in resmi olmayan devlet gemisiydi. Savaş çıktığında ise gemi şimdiye kadar oluşturulan en büyük filonun amiral gemisi haline geldi. Pasifik'teki neredeyse her büyük çatışmada yer alan Indianapolis, birçok tehditten kurtulduktan sonra oldukça önemli, gizli bir göreve gönderildi ve bu görev sırasında tarihe geçen birçok şey yaşandı. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber toplamda 7 denize açılan, köpek balığı saldırılarına uğrayan ve trajik şekilde batırılan USS Indianapolis'in hikayesine ve mürettebatının yaşadıklarına göz atacağız. Günümüzde hala modern bir savaş gemisi olarak bilinen USS Indianapolis'in inşaatının neredeyse bir asır önce, yani 1930'da başlamış olması oldukça şaşırtıcıdır. Portland sınıfı bir ağır kruvazör olan bu gemi 186 metre uzunluğundaydı ve 10.000 ton ağırlığa sahipti. Karşılaştırma yapmamız gerekirse Indianapolis'in Big Ben'in iki katı kadar uzunluğa sahip olduğunu ve Eyfel Kulesi'nden daha ağır olduğunu söyleyebiliriz. İkinci Dünya Savaşı döneminden kalma çoğu gemi gibi Indianapolis'te buhar gücüyle çalışıyordu ve 24.000 kilometrelik harika bir çalışma menzili vardı. Gemi yakıt ikmali için durmadan gezegenin yarısından fazlasını dolaşabiliyordu. İki Dünya Savaşı arasındaki dönemde yaratılan geminin ilk zamanları ise nispeten sakindi. Örneğin ilk görevlerinden biri Franklin Roosevelt'i Güney Amerika turuna çıkarmaktı ve geminin çizgi geçiş töreni de bu yolculuk sırasında gerçekleştirilmişti. Çizgi geçiş töreni olarak adlandırılan bu seremoni, bir gemi ekvatoru ilk kez geçtiğinde düzenlenen bir gelenektir. Ancak bu kutlamalar çok uzun sürmemiştir. Öyle ki o yıllarda Atlantik'in öbür tarafında Adolf adında biri tüm dünyanın belası olmaya hazırlanıyordu. ABD savaşa girmeden önce Indianapolis, Hawaii'deki Pearl Harbor'da konuşlanmıştı. Şu ünlü Pearl Harbor.
Meşhur Japon saldırısının yaşandığı gün Indianapolis bir eğitim tatbikatının parçası olarak 1287 kilometre uzaktaki boş bir adayı bombalıyordu. Japonların Pearl Harbor'ı bombalamasından 24 saat sonra ise ABD resmen savaşa girmiştir ve takip eden 4 yıl boyunca Indianapolis, Pasifik'teki hemen hemen her büyük çatışmada yer almıştır. Öyle ki gemi bu süreçte 10 savaş yıldızı kazandı. Bu sürenin çoğunda Indianapolis şimdiye kadarki en güçlü filonun, yani Koramiral Raymond Spruance komutasındaki ABD 5. filosunun amiral gemisi olarak hizmet etti. Indianapolis her bakımdan tüm zamanların en yüksek donanımına sahip Amerikan savaş gemilerinden biri olma yolunda ilerliyordu. Ancak 31 Mart 1945'te bir Japon kamikaze uçağı her şeyi değiştirecekti. Indianapolis, Okinawa'daki sahil savunmasını bombalarken bir kamikaze uçağı bir anda gökyüzünde belirip doğrudan gemiye doğru daldı. Indianapolis topçularının ise bu saldırıya karşılık vermek için yalnızca 15 saniyeleri vardı ve başarılı da oldular. Uçağı anlık bir darbeyle vurdular ve onu rotasından çıkarıp yakındaki okyanusa düşürdüler. Bu iyi haberdi. Kötü haberse Japon pilotun uçağının taşıdığı dev bombayı hayatının son saniyelerinde serbest bırakmasıydı. Bomba sadece 7,5 metre yükseklikten bırakılmıştı, yani ıskalaması neredeyse imkansızdı. Sonuç olarak bomba doğrudan Indianapolis'in güvertesine çarptı ve geminin alt kısmında bir çıkış deliği açıp suda patladı. Bu sırada yemekhane ve yakıt tankları parçalanmıştı. Aslında eğer bomba 1-2 saniye daha erken patlasaydı USS Indianapolis'in kaderi tamamen farklı olacaktı. Yine de gemi batmamıştı. Hasar çok büyüktü ve Indianapolis'in acil onarımlar için May adasındaki donanma tersanesine dönmesi gerekiyordu. Ve öyle de oldu. Bir diğer yandan tüm bu yaşananlar geminin tüm zamanların en önemli deniz görevlerinden birine atanmasını sağlamıştı. O yıllarda bilim insanları bugüne kadar insanoğlunun tasarladığı en yıkıcı silah olan atom bombasını icat etmekle meşgullerdi. 1945 yazına gelindiğinde Manhattan Projesi neredeyse son aşamasındaydı. Öyle ki Fat Man ve Little Boy isimli iki bomba hazır durumdaydı ancak ikisi de New Mexico'daki Los Alamos'ta inşa edilmişti, Japonya'ya götürülmeleri gerekiyordu. Ve bu hiç de kolay bir şey değildi. Atom bombaları o yıllarda son derece deneysel silahlardı. Öyle ki Little Boy'daki ateşleme mekanizması daha önce test edilmemişti. Yani bu öldürücü bombaların zamanından önce patlaması büyük bir endişe kaynağıydı. Güvenlik önlemi olarak atom bombaları parçalarına ayrılmış olarak nakledildiler. Bazı parçalar hava yoluyla, bazıları ise deniz yoluyla gönderildi. O zamanların en büyük, en hızlı ve en güçlü gemisi olan Indianapolis'e de Little Boy'un en önemli bileşeni olan zenginleştirilmiş uranyum çekirdeği emanet edildi.
Aslında bu kargonun ne kadar önemli olduğunu tam olarak anlatmak zor. Ancak Oppenheimer filmini izlediyseniz Manhattan Projesi'nin karşılaştığı en büyük zorluklardan birinin uygulanabilir bir bomba yapmaya yetecek kadar uranyum zenginleştirmesi üretmek olduğunu bilirsiniz. Bu gerçekten de tehlikeli bir işlemdi. Ancak USS Indianapolis, Little Boy'un bileşenlerini güvenli bir şekilde taşımak üzere San Francisco'daki Hunters Point donanma tersanesinden yola çıktığında dünyanın toplam zenginleştirilmiş uranyum arzının kabaca yarısını taşıyordu. Yükün değeri o kadar önemli ve dolayısıyla da gizliydi ki geminin kaptanı bile ne taşıdığını bilmiyordu. Indianapolis Hunters Point'ten meşhur Trinity testinin başarılı bir şekilde gerçekleştirilmesinden sadece 3 saat sonra ayrıldı. Evet, Amerikalılar gerçekten de bombaların kullanılabilir olduğunu öğrendikleri anda Japonya'nın 1500 metre güneyindeki Tinian adalarına doğru yola çıkmışlardı. Indianapolis, Pasifik Okyanusu'nun neredeyse tamamı boyunca ilerleyerek 9600 kilometrelik yolculuğu yalnızca 10 günde gerçekleştirdi. Sonrasında yaşananları ise biliyorsunuz. 6 Ağustos 1945'te Little Boy, Enola Gay adı verilen bir Boeing B-29 uçağına yüklendi ve Hiroşima şehrine bırakıldı. 3 gün sonra ise Fat Man Nagasaki üzerinde patlatıldı ve bundan 6 gün sonra İmparator Hirohito Japonya'nın teslim olduğunu duyurdu. Çoğu insan için bu büyük bir kutlama günüydü ancak Indianapolis mürettebatı için her şey farklıydı. Indianapolis, ölümcül yükünü Tinian adasına teslim ettikten sonra önce Guam'a ardından da Filipinlere gönderilmişti. Ancak 30 Temmuz gecesi Leyte adasına giderken bir Japon denizaltısı tarafından görüldü. Denizaltı habersiz hedefine toplamda 6 torpido fırlattı. Torpidolardan ikisi gövdeye çarptı ve inanılmaz bir hasar yaratıldı. Öyle ki gemi neredeyse ikiye bölünecekti. 12 dakika sonra USS Indianapolis, Pasifik Okyanusu'nun suları tarafından yutularak gözden kayboldu. Her şey o kadar hızlı gerçekleşmişti ki gemideki 1200 kişilik mürettebattan geriye yalnızca 300 kişi kalmıştı. Yani aşağı yukarı 900 kişi Pasifik Okyanusu'nun uçsuz bucaksız sularında kaybolmuştu. Hayatta kalanların bir kısmı can kurtaran botlarındaydı. Ancak büyük çoğunluk can yelekleriyle suda sürükleniyordu. Gemideki patlamalar nedeniyle ağır şekilde yaralanan ve dehşet verici bir karanlıkta kalan bu adamlar kurtarılmayı beklemekten başka hiçbir şey yapamadılar. ABD donanması 2. Dünya Savaşı sırasında sahip olduğu 7000 gemiyle diğer ülkelerin ilerisindeydi. Bu kadar geniş bir filoyu koordine etmekse kolay değildi. Ocak 1945'te büyük savaş gemilerinin hedeflerine varmalarının merkezi olarak rapor edilmesine gerek olmadığını belirten bir Pasifik Filosu direktifi yayınlandı. Bu nedenle Indianapolis'in planlandığı zamanda hedefine ulaşmaması gerekli yerlere bildirilmedi. Aslına bakarsanız bu çok büyük bir dikkatsizlikti ancak başka hatalar da yapılmıştı. Torpidolar gemiye çarptıktan sonra Indianapolis standart protokolleri izledi ve hemen yardım çağrısı gönderdi. Ancak saldırıda geminin telsiz ekipmanı hasar gördüğü için bu sinyaller hiçbir zaman iletilmedi. Yoksa öyle değil mi?
1999'da gizliliği kaldırılan belgeler bu tehlike sinyallerinin en az 3 farklı radyo operatörü tarafından alındığını ve bu operatörlerin de aldıkları sinyali üst birimlere aktarmaya çalıştıkları görülüyor. Ancak garip bir şekilde 3 görevli de göz ardı edildi. Komutanlarından biri sarhoştu. Diğeri rahatsız edilmek istemediği için operatörü dinlememişti. Sonuncusuysa sinyalin bir Japon hilesi olduğunu düşünmüştü. Bütün bunlar Indianapolis'in batmasından sağ kurtulan yaklaşık 900 denizcinin Pasifik Okyanusu'nun ortasında yalnız kalacağı anlamına geliyordu. İlk köpek balıkları güneşin doğuşuyla birlikte görülmeye başlanmış ve sonraki 4 gün mürettebatın okyanusta daireler çizen kaplan köpek balıkları tarafından birer birer yakalanmasıyla geçmişti. Açık okyanusta 5 metrelik köpek balıkları tarafından avlanmanın ne kadar korkunç olduğunu bir hayal edin. Ancak bu insanların endişelenmesi gereken tek şey köpek balıkları değildi. Ekvatorun sadece 12 derece kuzeyindeki kaza alanı Batı Pasifik'te yazın en sıcak olduğu bölgeydi. Gündüz sıcaklıklar 40 dereceyi aşıyordu. Ayrıca güneşten yansıyan ışık da kör edici derecedeydi. Gecelerse hipotermiye neden olacak kadar soğuk geçiyordu. Kısa süre içerisinde mürettebatın yiyecek ya da içecek hiçbir şeyi kalmamıştı ve şiddetli dehidrasyon baş göstermeye başladığında askerler deniz suyu içmek zorunda kaldılar. Bu ölümlerini hızlandırmaktan başka işe yaramadı. Öte yandan aşırı sıvı kaybının belirtilerinden biri de deliryumdur. Dolayısıyla günler geçtikçe hayatta kalanlar akıllarını kaybetmeye, halüsinasyonlar görmeye ve birbirlerine saldırmaya başladılar. Bu insanlar 4 gün boyunca insan vücudunun dayanabileceği sınırın eşiğinde koşullarla karşılaştılar. Ve tüm bunlara ek olarak etrafta daireler çizen köpek balıkları vardı. Aslına bakarsanız tam olarak kaç kişinin köpek balıkları tarafından öldürüldüğünü bilmiyoruz. Tutarlı tahminler bu sayının 30 civarında olduğunu gösteriyor. Ancak bazı insanlar kurban sayısının 150 olduğunu öne sürüyor. Bu noktada tüm bu detayları nasıl bildiğimizi merak etmiş olabilirsiniz. Pekala, 2 Ağustos sabahı Indianapolis'in batmasından 3,5 gün sonra rutin devriye görevindeki bir ABD keşif uçağı okyanusa yayılmış büyük bir petrol tabakası olduğunu ve etrafındaki insanları gördü. Pilot bulgularını yetkili birimlere bildirdi ve birkaç saat sonra Teğmen Adrian Marks'ın pilotluk yaptığı bir deniz uçağı ayrıntılı araştırma yapmak üzere olay yerine gönderildi. Marks alanı daha iyi görebilmek için alçaldı ancak gördüklerine inanamadı. Yüzlerce Amerikalı denizci suda öylece duruyordu ve hepsi açık bir şekilde ölümün eşiğindeydi. Marks'ın olayı bildirmesinin ardından 10.000 tonluk savaş gemisinin 4 gün önce battığı fark edilmişti. ABD donanması derhal büyük çaplı bir kurtarma operasyonu başlattı. Öte yandan görevini başarıyla tamamlayan Teğmen Marks'ın üsse dönmesi gerekiyordu ancak pilot bunu reddetti. Uçağı suya inme kapasitesine sahipti ancak asla açık okyanusa inmemesi konusunda katı bir emir vardı. Öyle ki büyük dalgalar nedeniyle alan oldukça tehlikeliydi. Yine de Marks, sudaki insanların ölmek üzere olduklarının farkındaydı. Ayrıca köpek balıkları da bariz bir şekilde görülebiliyordu. Böylece teğmen mürettebat arasında bir oylama başlattı. İlk seçenek üsse geri dönmek, ikincisi ise mevcut düzeni bozup uçağı suya indirmeye çalışmaktı.
Tabii ki herkes ikinci seçeneğe oy verdi ve böylece uçak suya indirildi. Ancak bu oldukça tehlikeli bir görevdi. Uçak 3,5 metrelik bir dalga tarafından vurulduktan sonra dengesiz bir iniş yaptı. Marks ve ekibi hayatta kalanlar arasında dolaşmaya ve en kötü durumda olanları uçağa çekmeye başladılar. İçeride yer kalmadığında ise mürettebat paraşüt ipi kullanarak yaralıları kanada bağladı. Aynı günün gecesinde ise kurtarma gemileri bölgeye ulaştı ve sudaki herkes gemiye çıkarıldı. Bombalama sırasında Indianapolis'te toplam 1195 kişi bulunuyordu. Kurtarma görevinde ise sadece 316 kişinin hayatta kaldığı keşfedildi. Bu 316 kişinin 56'sı Adrian Marks ve ekibi tarafından kurtarılmıştı. Ancak açık okyanusa yapılan bu riskli iniş uçağı kullanılamaz hale getirmişti ve hayatta kalanların tümü sudan çıkarıldıktan sonra kurtarma gemilerinden biri olan USS Cecil Doyle'a uçağı batırma emri verilmişti. Tüm bunların ardından Marks kahramanlıklarından dolayı havacılık madalyasıyla onurlandırıldı. Öte yandan Indianapolis trajedisinden sağ kurtulanlar arasında geminin kaptanı Charles McVay II de vardı. McVay kurtarıldıktan sonra düşman denizaltılarının kafasını karıştırmak için kullanılan rutin bir taktik olan zigzag tekniğini uygulamayarak gemisini ve mürettebatını tehlikeye atmak suçlamalarıyla askeri mahkemede yargılandı. McVay mahkum edildi ve bu karar kariyerini ve itibarını tam anlamıyla yok etti. Bu adam hiçbir zaman tam anlamıyla iyileşemedi. Hatta 1968 yılında da intihar etti. Aslına bakarsanız ABD donanması 2. Dünya Savaşı sırasında yaklaşık olarak 400 gemi kaybetmişti. Ancak McVay bir saldırı sebebiyle gemisini kaybettiği için askeri mahkemede yargılanan tek kaptandı. Hayatta kalan mürettebat üyeleri ve ölenlerin yakınları trajedideki rolünden dolayı McVay'i suçlarken büyük çoğunluk kaptanın günah keçisi ilan edildiğini düşünüyordu. Öyle ki McVay'in ölümünden neredeyse 30 yıl sonra bu bakış açısının doğruluğu bir 6. sınıf öğrencisi tarafından kanıtlandı. Hunter Scott isimli bir genç, Jaws filmini izlerken Quint'in anlattığı hikayeden oldukça etkilenmiş ve Indianapolis'in batışını incelemeye karar vermişti. 12 yaşındaki bu çocuk inanılmaz bir araştırma yürüttü ve McVay'e haksızlık yapıldığını kanıtlayan etkileyici bir rapor oluşturdu. Örneğin çalışmalarda Indianapolis'in batış sırasında zikzak yapmadığı doğru olsa da McVay'in üslerinin Japon denizaltılarının bu bölgede aktif olduğunun bilindiğini ve zikzakın gerek olmadığını söyledikleri ortaya çıktı. Ayrıca McVay'in yolculuk için bir muhrip eskortu talep ettiği ancak talebinin reddedildiği keşfedildi. Hunter Scott sonunda bu kanıtları Kongre'ye götürdü ve 2000 yılında Başkan Bill Clinton Yüzbaşı McVay'i temize çıkardı. Indianapolis ise Mariana Çukuru yakınlarında battı ve enkazı uzun zaman boyunca kayıp olarak kabul edildi. Yıllar boyunca Indianapolis'i bulmak için birçok keşif gezisi yapıldı. Ancak çoğu başarısız oldu. Fakat Microsoft'un kurucu ortağı Paul Allen tarafından finanse edilen bir ekip, 2017 yılında efsanevi geminin son dinlenme yerini ortaya çıkardı. Peki siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.